Sevgiden yoksun bir ömürdür çektiğim çile. Kalbim taş kesildi, yine, yine geldim dile. Bilirim, bilirim bunca uğraş, bunca umut nafile. Limanı su bastı, gemilerim battı bile. Yolun başı neşe doluydu, yoktu ki hicran. Açıldıkça anladım ki giderek artıyor hüsran. Sevgiyi kaybedene talip oldu düşman. Rüzgar dinse de biraz, umudumu tükettim be kaptan. Bıraktım yüreğimde ben aşkı sefayı. Gözlerimi kapattım, kalbimle araladım cefayı. Bıraktığın noksana bir ben saldım belayı. Sen kurtul kaptan, oku bana sen selayı. Mürettebatı soran olursa bir bedende iki kişi, biri gömüldü, birinin daha çekilmedi fişi. Gömülen değildi, yaşayandı silen geçmişi. Bir garip suydu boyan ama ölen bir beden iki kişiydi.